Evet, orada dedemin mezarını işaret ediyorum tepede. Burası eski köy. Emirhan. Zara'ya bağlı. Sivas'ı Zara, Emirhan köyü. Yatanları mekanları cennet olsun. Bu eskide köy burada idi. Şimdi burada ev yok. Hep yıkılmış, virane olmuş da karşılar. Karşıya göç ettiler çoğu. İşte zamanında terk edilmiş, gurbete gitmişler. Gurbette de zamanı dolunca Hakk'a yürümüş ve buraya defin edilmişler. Mekanları cennet olsun. Dayımın köyüsü, yani dedemin köyüsü Emirhan. İşte eski köy. Bir varmış, bir yokmuş.